Kendi kendine terapi nedir, ne değildir? Öncelikle şunu netleştirelim. Kendi kendine terapi demek terapist olmaya çalışmak değildir. Bu kendi zihnini, duygularını, davranışlarını daha iyi anlamaya, gözlemlemeye ve düzenlemeye çalışmaktır. Yani bu süreçte kendini yargılayan değil, kendini dinleyen biri olursun. Kimi zaman bir günlük yazarak, kimi zaman nefes alarak, kimi zaman da duygularına bir alan açarak. Kendi kendine terapi bir farkındalık pratiğidir. Ama unutma, bu derin travmaları çözmek için değil. Kendinle sağlıklı bir iletişim, bir ilişki kurmak içindir. Gelelim nasıl yapılacağına. Dört adımda kendi kendine terapiyi biraz somutlaştıracağım. Birincisi, durdur ve dinle. Gün içinde otomatikleşmiş duygularının farkına var. Şu anda ne hissediyorum? Bu duygunun altında ne var? Duygularını bastırma, isim ver ona. Mesela üzgünüm, korkuyorum, kırıldım. Bu farkındalık zihnin ilk aynasıdır. Zihinde dönen düşünceler yazıldığında anlam kazanır. Bir defter al, bugün beni ne üzdü diye başla. Bazen kendinle konuşmak da işe yarar. Şu an sana ne oluyor diye sormak iç dünyanı yumuşatır. Üçüncü olarak yeniden çerçevele. Kendine neden hep böyle oluyor diye değil de bu durumdan ne öğrenebilirim diye sor. Bu soru zihni suçlamadan çözüm üretmeye geçirir. Bu da terapi sürecinin özüdür. Bazen terapi sözcüklerle değil, sessizlikle olur. Derin bir nefes, kısa bir yürüyüş, doğaya dokunmak. Beyin bu anlarda kendini toparlar. Çünkü sakinlik zihinsel onarım için bir fırsattır. Onun için bazen insan sadece kendiyle baş başa kalmalı. Peki bilim bu konuda ne diyor? Araştırmalar gösteriyor ki kendi duygularını fark edip düzenleyebilen kişilerde stres hormonu kortizol daha az salgılanıyor. Yani farkındalık gerçekten beyindeki stresi azaltıyor. Günlük tutmak, nefes egzersizleri, meditasyon ya da dua etmek gibi içsel pratikler beyninin ön korteksini güçlendiriyor. Bu da duygusal dengeyi sağlıyor. Kısacası kendi kendine terapi yapmak ruhsal dayanıklılığını artırır. Ama bazı durumlarda bu yeterli olmaz. Eğer geçmiş travmalar, yoğun kaygılar, tekrarlayan düşünceler ya da umutsuzluk varsa İşte o noktada bir profesyonelle çalışmak gerekir. Çünkü terapist senin göremediğin kör noktaları görür. Bu yardım istemek zayıflıktır değil, kendine değer vermektir. Sonuçta kendine şefkatle bakmak da bir terapi biçimidir. Kendi kendine terapi düzelmem lazım demek değildir. Aslında kendimi anlamaya hazırım demektir. Bazen bir kahve ile sessizce oturmak, bazen içinden ağlamak, bazen sadece derin bir nefes almak. Bunların hepsi iyileşmenin sessiz adımlarıdır. Unutma, kendinle kurduğun bu ilişki hayatının bütün ilişkilerinin temelidir. Bu yüzden kendine şu cümleyi hatırlat. Ben kendim için burada kalmaya razıyım. Çünkü bazen en güçlü terapi kendine şefkatle sarılmaktır. Sen de kendini iyi hissetmiyorsan bu adımları takip ederek kendi kendine bir terapi yapabilirsin. Zorlandığın yerde profesyonellere başvurmayı unutma. Video ile ilgili yorumlarını merak ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.